İstanbul, Silivri'de yaşanan depremin tam merkezinde birkaç yıl önce GPS SATÜRN petrol sondaj gemisinin sondaj için demirlediğini araştırmacı yazar Erkan Türükten kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Petrol ve doğalgaz kuyularından kasıtlı veya kasıtsız olarak fay hattına müdahale etmenin büyük ve küçük depremlere sebep olduğu bilimsel bir gerçekliğe dayanıyor diyor. Sosyal medya kullanıcıları bu durumun tesadüf olmadığını, İstanbul'u boşaltma planı doğrultusunda GPS SATÜRN gemisinin Silivri'deki deliği faya kasten müdahale ederek depremin tetiklendiğini iddia ediyor. Bu iddianın arkasında yüz binlerce sosyal medya kullanıcısı bulunuyor. Yine aynı şekilde Silivri'de deprem olan bölgenin yakınına yer altına 4,5 milyar metreküp doğal gaz basıldı deniliyor. Bu faaliyetlerin de Kuzey Marmara fayını kasıtlı veya kasıtsız tetikleyebileceği Naci Görür gibi uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Depremi yaşayan İstanbul bu depremin normal deprem olmadığını, alttan yukarıya patlama veya vurma şeklinde olduğunu da iddia ediyor. Yüz binlerce insan İstanbul Silivri'de yaşanan depremin kasıtlı olarak petrol kuyusuyla tetiklendiğini iddia ediyor. Peki siz yaşanan bu son İstanbul depremi hakkında ne düşünüyorsunuz?